Çetin bizi bekliyor. Dinleyelim ondan oradaki gelişmeleri. Çimen, hemen seni dinleyelim. Bir açıklama olacak mı? Ne bekliyoruz şimdi?
En çok merak edilen nokta o aslında, bir açıklama olacak mı olmayacak mı? Şu an için bir açıklama beklentisi yok ama ilerleyen dakikalarda bu netleşecek. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Başbakanlık resmi konutuna tam saatinde saat on sekizde geldi. Başbakan Ahmet Davutoğlu tarafından karşılandı. İki isim aslında önce bir görüşme gerçekleştirdi. İki isimin yanında da heyetler vardı, hatırlanacağı gibi o heyetlerin başkanları vardı. Kültür Bakanı Ömer Çelik ve yine Ak, Cumhuriyet Halk Partisi'nden de parti sözcüsü Ali Koç vardı. O görüşmenin hemen ardından da dört isim bu kez yemek masasında buluştular. Yaklaşık bir saat kırk dakika yemek yediler ve o görüşmede de elbette ki yemekte de o görüşmede kritik başlıklarda el alındı. Bunu da nereden anlıyoruz? Hemen Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun yanında bir sehpa vardı. O sehpanın üzerinde de mavi bir dosya, C H P yazan bir dosya vardı. Dolayısıyla isimler orada da görüşmeye devam ettiler. Yemek bitti. Hemen ardından bu kez dörtlü görüşme gerçekleşti. O görüşmelerin toplamı da dört saat yirmi dakika sürdü. Saat on sekizde başladı. yirmi iki yirmi itibariyle de sona erdi. Bundan sonraki süreçte merak edilen noktalar var. Onlardan bir tanesi, görüşmeye ilişkin açıklama olacak mı olmayacak mı? Ee, bu açıklamalar bugün mü olacak yoksa daha sonra mı olacak? İkinci nokta, görüşmelerin ardından merak edilen bir başka noktada elbette ki iki isim bir kez daha bir araya gelecek mi ve bugün yapılan görüşmede iki isim baş başa bir görüşme gerçekleştirdi mi? Önümüzdeki dakikalarda da bunun netleşmesini bekliyoruz. Ama şunu hatırlatalım, iki isim ilk görüşmesini on üç Temmuz'da gerçekleştirmişti. Başbakan Ahmet Davutoğlu C H P Genel Merkezi'ne gitmişti. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve Başbakanın kurmayları yanındaydı. O görüşme bir saat kırk dakika sürmüştü. Bu ikinci görüşme, ikinci görüşmede tam dört saat yirmi dakika sürdü. Önümüzdeki dakikalarda bir açıklama olacak mı olmayacak mı? Bu netleşecek elbette ve o açıklamada da bundan sonraki sürece ilişkin eğer açıklama yapılırsa bundan sonraki sürece ilişkin de ipuçları olacak. O ipuçları ne? Tamam mı devam mı görüşmesi olmayacak denmişti. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte iki isim bir kez daha bir araya gelecek mi gelmeyecek mi? Elbette bu merak ediliyor diyelim. Şimdilik Başbakanlık resmi konutundan aktarabileceklerimiz bunlar. İlerleyen dakikalarda yeni gelişmelerle karşınızda olacağız diyelim. Sözü yeniden Didem Yılmaz'a bırakalım.
Peki Çimen Çetin'e çok teşekkür ediyoruz. Bir açıklama olursa hemen Habertürk ekranlarını izleyebilirsiniz. Mustafa Balbay size kalmıştı. Biraz çözüm.